Evet, selamlar bradalarımız. Bir ilk izlenim, ilk temas, ilk öpücükle daha sizlerle birlikteyiz. Bugünkü ilk izlenim oyunumuz ne olacak? F1 2020. F1 2020 her sene mevsimlik meyve, sebze gibi kendi döneminde baş veren bir oyunumuzdur. Bugün de bir ilk bakış yapacağız. Bakalım geçen seneki oyundan ne kadar farklılıkları var, neler var efendim, neler değişmiş. Tabii Schumacher Reis'li kapağıyla çıka geldi. Schumacher Reis'in olduğu oyunda umarım iyidir de ona da bir saygı duruşu niteliğindedir diye düşünüyorum. Neyse, ilk kafadan aslında şöyle menüye bakalım. Menü geçen seneki oyunla birebir aynı gibi. Hemen hemen aynı. Çok fazla fark yok. Sadece bu sene gelen yeni bir, daha doğrusu daha önce olan özelliği tekrar eklemişler. Artık split screen modu da var. Split screen oynayabiliyorsunuz oyunu efendim. Yine haftalık müsabakalar, efendime söyleyeyim multiplayer oyun modları, kendi arkadaşlarınızla birlikte girdiğiniz multiplayer lig gibi güzel içeriklerimiz de var. Onun dışında tabii daha çok ben kariyer moduna şu an bakacağım ama hemen ondan önce abi bir girelim. Bir girelim Time Trial'de önce bir lago lugo yapmadan, çünkü kariyer moduna girdiğimiz zaman biraz işte karakterini yarattı. Efendime söyleyeyim ara sahnelerde bir şeylerle uğraşacağız belli ki. Ondan önce hemen Time Trial'de oyunun grafiklerine ve daha da önemlisi sürüş dinamiğine göz atalım. Evet, yeni araçlarımız. Gerçi Mercedes Black Lives Matter muhabbeti yüzünden aracını siyah boyamıştı ama burada yine gri aracıyla karşımızda. Kırmızıydı, klasik. Bu arada McLaren'ın araç rengi çok hoş olmuş. Ben bu rengi seviyorum. Yine Renault sarı. Biz ne alsak ve ondan sonra çim biçme makinesi araçları geliyor. Williams. <laughs> Ben yine bir şeyle gireyim ya. Scuderia Ferrari ile şöyle bir Britanya pistinin tozunu alalım gençler. Neden Britanya derseniz, yani şu an ezberimde en fazla olan pist burası. <laughs> O yüzden Britanya pistine şöyle bir dalalım. İlk kafadan oynanış mekaniklerinden bir girelim oyuna. Yani şu an sunumlar, menü hemen hemen bir önceki oyunla aynı hissettiriyor ama özellikle araç kullanım dinamiğinde çok fazla yenilik olduğunu ben biliyorum.
Şimdi biraz hızımızı az arttıralım da. Umarım çok kaymayız. Çok fazla şeyimiz yok. Kendimize bir ghost belirlesek aslında ama neyse. Sonra belirleriz onu. Hemen bir yardırıp gidelim. Oha, bu arada hayvan gibi sesi var oyunun. Biraz sesini kısmam lazım. Audio. Biraz sesi kısalım. Vallahi sağır oldum. Gerçi araç sesi de duymak istersiniz siz ama artık onu. Bakayım çok mu kısık oldu? Biraz daha açılabilir. Biraz daha açılabilir. Araç sesi de hiç gelmiyor bu sefer. Şöyle audio'dan şöyle 6 yapalım. 7 iyi mi? 7 nasıl? Bakıyorum da ses nasıl diye. O yüzden yoldan 8 yapalım biz onu. 8 <laughs> Bu sefer de çok az oluyor. 8 iyi gibi. Tamam, 8. Şimdi bir restart diyelim ve yarışa başlayalım. Ya bu pistte acayip ezberlemiştim. O yüzden burayı seçtim ama şu an hiç de hatırlamıyorum. Yine hatırlamam gerekecek. Gençler, önceki oyunları oynadınız mı bilmiyorum ama şu an olabilecek en iyi Formula 1 simülasyon oyunu budur. Zaten Formula 1'in resmi oyunu, Codemasters'ın geliştirdiği F1 serisi. Ve şu an önceki oyunları oynayanlar ve yeni oyunu merak edenler için ilk izlenimimi söylüyorum gençler. Araç, eyvah şey yaptık, lost track yaptık, neyse. Araç önceki oyuna nazaran çok daha iyi yere basıyor. Ya daha oturaklı hissettiriyor. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. Yalnız araç sesleri de çok iyi. Şu an tabii konuştuğum duyulsun diye biraz kıstım ama buraya şuradan dalıyorduk. Hatırladığım kadarıyla. Evet, kesinlikle daha iyi ya. Şeyi hissediyorsunuz abi. Yolda gittiğinizi hissediyorsunuz. Daha önceki, özellikle geçen seneki oyunda araç böyle hafif uçuyormuş gibi hissettiriyordu size. Şu an kesinlikle asfalta o yapışık olduğunu hissediyorum aracın. Ya bu açıdan iyi. Kamera açısı hemen hemen aynı. Burada çok fazla bir değişiklik yapmamışlar.
Ama ve lakin siz de dikkat etmişsinizdir. Gerçi burada çok fazla gözükmüyor. Pilot kafasını sağa sola çeviriyor falan. Yalnız böyle bir oyunda da hem konuşup hem oynamak yani inanılmaz zor. Yalnız ya Formula, daha doğrusu Ferrari'nin sesi de muazzam geliyor ya. Biraz fazla hız kestim sanki. Biraz fazla hız kestim orada ama fena toparlamadık gibi. Şu viraj önemli. Bu viraja hız kesmeden yardırmak çok önemli. Aa, yine kestim ya. İşte orayı kesmeden o <laughs> şeye girmek, viraja girmek çok önemli abi. Oraya girdiğiniz takdirde çok iyi süre yapıyorsunuz. Ama ve lakin ben yapamadım tabii. Şimdi biraz da şeye bakalım. Aracın dış görünüşüne bakalım. Grafiklerde falan. Ya benim açıkçası ilk izlenimim çok fazla grafiklerde kulaklığın vesaire. Ahmet sen sonda mı dinliyorsun? Neyi sonda? Neyse anlamadım. Gerçekten grafiklerde çok fazla bir şey görmedim. Çok büyük bir farklılık yok. Yani neredeyse geçen seneki oyunla birebir aynı. Muhtemelen seneye çıkacak oyunda artık yeni nesil grafikleri görürüz. Aynı motora ufak tefek dokunuşlar yapmışlar. Aracı da şöyle, çünkü biliyorum bu oyunu böyle oynayanlar da var. En azından araçların nasıl göründüğüne dair bir fikir edinmeniz için. Ya bu oyun böyle oynanmaz normalde. Eskiden yarış oyunlarını böyle oynardık tabii de. Ama yine de bir izlenim edinin diye grafikler konusunda size böyle de göstereceğim. Kendim beni geçti bu arada. Gerçekten sesi biraz daha açabilirim. Yani şeyler birebir geçen seneki oyunla aynı abi. Çevre, ben şu an ultra'da ayarlar bu arada. Yine kestim tabii. Çevredeki insanlar, efendime söyleyeyim, pistin, ulan pist falan hemen hemen aynı görünüyor ama oynanış üzerine çok fazla geliştirme yaptıklarını söylemişlerdi. Zaten onlardan bahsetmek lazım. Dediğim gibi grafik geliştirmesi bir sonraki sene olacaktır. Ama abi oynanışta gerçekten fark var. Onu hissediyorsunuz. Ben şunu bakayım başka bir, şu kamera açısı da aslında fena değil. TV pod offset olan.
Pilotun kafayı sağa sola yatırması falan iyi olmuş. Şöyle bir yerlere girsek aslında yıkılabilirlik ne durumda? Gerçi bende yıkılabilirlik kapalı olabilir. Şuradan bir çıkmaya çalışalım. Ben sesi bir seviye daha arttıracağım. Asist değil. Bir seviyede arttıralım sesi. Şu efektleri de 8 yapalım. Bunlar kalsın. Biraz araç sesi duyun benden. Beni duymaktansa. Ha, bu arada geçen sene en çok eleştirilen şeylerden biriydi. Bak bu kamera açısı fena değil. Aslında bu kamera açısına da alışılabilir. Hafif böyle soldan görünüyor. Tabii bu şeyi baştan başlatmak lazım. Şunu baştan bahsedeyim. Başlatayım daha doğrusu. Size oynanış dinamiklerinde aslında geçen sene ondan bahsediyordum. Ya pistin dışına çıktığınız zaman abi aracı piste sokmak inanılmaz zordu. Onu biraz toparlamışlar. Körplere çıktığınız zaman yine piste girmek, daha doğrusu körbe çıktığınız zaman araç hemen, ulan alamadım orayı yine. Araç hemen spin atıyordu. Bunu da bu sene biraz toparlamışlar. Kendimi geçebilecek miyim acaba? Neyse bu sefer kesmedim orayı. Kendimi geçmem lazım gençler. Ya bu arada oyunu siz de takip ediyorsunuzdur belki Twitch'ten falan. Ya zaten bu videoyu muhtemelen Formula 1. Bak mesela aracı hemen sokabildim. Geçen seneki oyunda direkt spin atmıştım orada. Twitch'te çok fazla Formula 1 pilotu bu oyunu oynuyor. O yüzden abi onlardan da çok fazla geri dönüş aldılar. Ve araç dinamiklerini gerçekten çok daha iyi seviyeye getirmişler. Bir de tabii en önemli yenilik, yapımcıların söylediğine göre yapay zeka çok daha iyileştirilmiş.
Ona da bakacağız. Çünkü gerçekten artık bana sinir krizi geçirtiyordu gençler bu oyunun yapay zekası. Çünkü abi pilotlar kesinlikle size çarpmamak için hiçbir önlem almıyorlar abi. Direkt içinizden geçmeye çalışıyorlardı. Oynayanlar da bilir. Bayağı sinir sahibi ediyordu bu sizi. Yapay zeka pilotların hiç gerçekçi davranmaması. Neyse bu sefer kesmedim. Bu yönde de geliştirmelerin olduğu söyleniyor. Ona da bakacağız. Şurada çok hız kesmeden girmek lazım. Ben şunu bir restart lap diyeyim de. Oh. Direksiyon seti kullanıyor. Gençler direksiyon kullanmıyorum. Ben kol kullanıyorum. Uğur sesim duymuyor mu? Gelmiyor mu abi? Ya şu ses olayını bir çözemedik ya. Az mı geliyor sesim? Bakayım. Ses deneme. Şu an bakıyorum. Fena değil ya. Hemen restart yapalım. Bu sefer şöyle adam akıllı bir tur atarsam çok sevineceğim. Ya bu kamera açısını sevdim. Bu arada ben de gerçek bir pilot edasıyla terlemiş durumdayım. Şuraya şöyle şöyle girmek çok daha mantıklı sanki. Bu sefer fena gitmedim ama yine kendimi geçemiyorum. Ulan ben az önce nasıl bir tur atmışsam burada çok hız kesmiyorduk. Derken pistin dışına çıkmış olmam da hiç hoş olmadı. Evet abi, yani araç biraz daha önceki geçen seneki oyuna göre aracın biraz daha fazla böyle sallandığını, sektiğini falan görüyorsunuz. O da gerçekten pistin üstünde gittiğimizi hissettiriyor. Bu bence güzel olmuş. Ulan yine taştım, görüyor musun? Neyse spin atmadım. Enteresan. Geçen sene kesinlikle spin atardım orada. Evet abi, bu titreme olayı abi, aracın biraz daha sallanması. Geçen sene bayağı kütük gibiydi. Onun üzerine biraz harbiden uğraşmışlar belli. Yani Formula 1 pilotlarının geri dönüşleri kesinlikle yaramış.
Okay, the time last lap
Güzel, Fastest Lap'ı yapıştırdım. Artık kariyer moduna doğru gidebiliriz. Burada benim en iyi sürem neydi? 17 falandı sanırım. Tabii şeye göre bayağı dandik bir süre de. Advanced diyelim. O arada şu alnını sileyim. Gençler. Gençler sesi duyun. Yani benim sesim önemli değil. Aracın sesini duyun. Gümbür gümbür. Abi sesin az geliyor falan dediğinizi okudum chatten ama salla. Benim ne dediğim önemli değil. Ama eğer hiç duymadıysanız da tekrarlayayım. Yani araç sürüş dinamikleri özellikle geçen seneye göre çok daha iyi olmuş abi. Çok daha oturaklı. Arabanın böyle ağır olduğunu hissediyorsunuz. Yani altınızda bir ton mudur bu araçlar? Hamdi Kahraman buradaysa o bilir. Bilen bilir gençler, yazın. Yani aracın o ağırlığını, ağır bir araç sürdün. Daha doğrusu bir araç sürdüğünüzü hissediyordunuz ki Formula 1 pilotlarının bile en fazla yakındığı şey buydu. Sanki altımızda bir şey yok. Sanki anasını satayım bir bu 748 kilogrammış bu arada bir Formula 1 aracı ortalama. Formula 1 pilotları da diyordu ki
Welcome to the beginning of your Formula One journey. Before competing at the top level, many drivers will race in Formula 2.
sanki altımızda bir bulut var, ona binmiş gidiyormuşuz gibi. Şu an öyle değil.
From this screen, you can choose from multiple Formula 2 experiences.
Özellikle direksiyona, ben kolla oynuyorum. Direksiyonla oynarsanız var ya, muazzam bir sürüş deneyimi olur diye düşünüyorum.
The first offers a selection of short scenarios.
Biz tabii ki Formula 2'den başlayacağız.
The short season consists of a shortened Formula 2 calendar with one race per weekend.
3 tane senaryo varmış.
The full season contains
En dipten acı.
Formula 2 is one of the key steps many drivers will take on the path to Formula One.
Al beni en dipten göklere çıkar.
It is a championship where the best up-and-coming drivers in the world must compete in identical cars to hone their skills and showcase their talents to teams in the F1 paddock.
Kariyer modu da aslında NBA 2K'nın kariyer moduna benzer bir kariyer modu vardı geçen sene. Bakalım değişiklikler ne olacak? Yani bir karakteriniz var. Hafif senaryolar var.
Whichever Formula 2 experience you choose, your performance in the championship matters.
İşte bir tane şeyiniz oluyor mesela.
Finish high up in the table and your Formula One career will start on a high, allowing you to more easily negotiate with the top teams on the grid.
Bir formula sürücüsü, hafif aranızın takık olduğu. Böyle ufak da bir senaryosu olan bir kariyer moduydu. Bu sene çok daha geliştirildiği söyleniyor. Tabii şu an ona çok fazla bakamayacağız ama ilk izlenimimize en azından atmosfere biraz bakarız. Ah, ya My Team modu çok ayrıntılı, efsanevi. My Team modu da tabii çok oynanan bir mod. My Team modunda da kendi formula takımınızın her şeyini abi üstleniyorsunuz. Yani genel menajeri oluyorsunuz bir formula takımının. Ne olayım burada gençler? Sauber Junior mu olayım? Hadi Sauber Junior olalım. Select a Draw. Yani Williams Akademi <laughs> mümkünse Williams Akademi olmasın. Hadi Mercedes'le başlayalım. Burada tabii ayarlarımız var. Buraları hızlı hızlı geçeceğim. Formation Lap kapalıymış. Feature Race Distance. Race Distance'ı biraz arttıralım. Tabii bayağı bir oynanış ayarı vardır burada. Flashback açık. Hata yaptığınızda geri alma muhabbeti açık. EA Drive Level da easy olmasın ya. Şöyle en azından Biz bunu 70 falan yapıyorduk ama. Biz bunu sanki 70 yapmıştık şeyde ama çok coşmayalım. <laughs> Medium'da kalsın 59. Tam medium'la hard arası bir şey olsun. Bunlar açık. Tamam. Tamam reisim. Tamam. Enable Pro Career. Yanlış bir şeye bastım ama ben neyse. Tamam hacı, başlamak istiyorum ben artık. Yani hayır, üçgenmiş. Yo değil. Ulan neyle başlıyoruz oyuna? <laughs> Allah Allah. Ha, Start Season en üstteymiş. Oyuna neyle gireceğimi bulamadım ya. O oyunun fiyatı ne kadar? 80 lira mıydı? Steam'de şu an oyunun satışa çıktı diye biliyorum ben. 80 TL falan olması lazım. Formula 2'den gençler en dipten en yukarı doğru çıkmaya çalışacağız.
Here we are amidst the dense forest and rolling hills of Spielberg in Austria, just 2 hours out of Vienna.
92 TL'ymiş bu arada oyunun fiyatı.
It's an amazing destination for the race today, and we're about to get started.
Ya işte canlı yayında ilk izlenim yapmanın da güzel yanı bu. Canlı canlı bilgiler geliyor. Yahya Yapıcı'dan gelmiş. 92 TL Steam fiyatı.
Spielberg is a very short lap, one of the shortest we'll see in this Formula 2 Championship.
Bence iyi bir fiyat gençler. Yani Codemasters'ın fiyat politikası çok iyi.
7 rights and 3 lefts make up the 10 corners of the circuit. The left-hand kink of turn 2, leading into the uphill braking of turn 3, represents another overtake.
Ülkemizde bu zamlanmıyor da. Bu civarda oluyor. Yarın Schumacher Edition sürümünü alanlara yarın oyun açılacak. Ancak normal sürümü alırsanız da 10 Temmuz'da oyun çıkıyor.
Joining me here in Spielberg for the feature race today is the GP2 champion of 2012.
Güvenlik aracı.
It is, of course, the one and only Davide Valsecchi.
Bu arada karakterinizi ben oyuna girmeden karakterimi yarattım.
Ciao, Alex. What a day to go racing here in Austria.
Çok fazla seçeneğiniz yok.
The feature race, of course, has the most points of the weekend.
Yani birkaç tane avatar gibi yüz şeklinden karakterinizi seçiyorsunuz ancak kask tasarımları falan çok çeşitlenmiş.
But for the drivers in 9th or 10th place, it's also important to push hard to get to the top 8 and to get the pole position for the sprint race tomorrow.
Eldiven tasarımları var.
Well then, after an exciting session yesterday, let's take a look at how the cars line up.
Hamdi de az önce söylemişti. Schumacher sürümünü eğer alırsanız Schumacher'in yüz tasarımıyla oyunu oynayabiliyorsunuz.
Luca Ghiotto lines up on pole position, edging out Nicholas Latifi, who will start from P2.
Ayrıca eldiven seçenekleri var yine Schumacher'in.
Looking down the rest of the grid, we have Joe, Ahmed, Nikita Mazepin, and Sette Camara, Boccolacci, De Vries, Delétraz, Jacquet, Correa, Ilott, Mahavir Raghunathan, and King, Calderon, Schumacher, Gelael, and Antoine Hubert.
Schumacher'in klasik araçları var. Sanırım araç üstü çıkarmalar falan filan da var. Yani Schumacher sürümünün böyle bir avantajları da var. Bu arada Schumacher'in oğlu da var.
Boschung and Giuliano Alesi starts from the back of the grid. And with lights out just moments away, it's time.
Ben kaçıncı sıradaydım bu arada? Race stratejiye bir bakalım. Car setup en azından balance'mış, tamam. Çok da bakmamıza gerek yok. Evet gençler, konuşurken muhtemelen yamulacağım.
Ama umarım birilerine girmem. Ve müthiş yarış başladı. En azından yapay zeka... Yalnız fren yapılmıyor. <laughs> Formula yalnız çok iyi kalktım gençler. Tabii bu kalkışı çok fazla sürdürebileceğimi düşünmüyorum. Hocam seni şöyle bir geçelim. Birinciliğe yerleştim. Tabii Formula'da önemli olan birinci olmak değil. Bu birinciliği ne kadar sürdürebilirsiniz? Formula araçlarından sonra yalnız araçlar durmuyor ve sesleri de acayip dandik ya. Ya kafamı çevirmem de. Ama kesinlikle sürüş çok daha iyi olmuş. Yani bradalarımız ve Formula 1 tutkunu yeni bradalarımız.
All right, we're looking good so far.
Geçen seneki oyunu ve önceki oyunları oynamışsanız yani şunu diyebilirim ki ilk izlenimim kullanış, sürüş kesinlikle çok daha iyi olmuş. Gerçekten bir araç kullandığınız hissini veriyor size. Dediğim gibi önceki oyunun en fazla eleştirilen yanı bir araç kullandığınız hissini vermiyordu size. Bu sene onu gerçekten geliştirmişler. Onu hissediyorsunuz abi. 20 tur. Tabii bu 20 turu size izletmeyeceğim. <laughs> Merak etmeyin. Ben abi frenlemeyi biraz erken yapacağım. Bu araca hiç güvenmiyorum çünkü. Şu grupla aramızı açsak iyi olacak aslında. Of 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 of. Of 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 of. Vallahi gidiyordum ha. Arkamdakilere bakmaktan da burada çok fazla hız kesmemek lazım aslında. Oy oy oy. Şu körbleri abi izliyor musunuz bilmiyorum ama e-sporcular özellikle Cem Bölükbaşı var. Bu oyunun en iyi oynayan adam abi. Türk. Düşünün Formula 1 pilotlarını bile adam geçiyor. Twitch'ten takip edebilirsiniz, YouTube'dan. Zaten bilenler biliyordur Cem Bölükbaşı'nı.
Good job. That was the fastest lap of the race so far.
Muazzam oynuyor abi. Şu körbleri de harika kullanıyor. Açıları çok iyi değerlendiriyor. Ondan da sürüş eğitimi alabilirsiniz. Dediğim gibi adam gerçek Formula 1 pilotlarını oyunda geçiyor abi. Leclerc'iydi, Norris'iydi. Hepsine nal toplatıyor anasını satayım.
Şu an fena gitmiyoruz. Üçüncü turda farkı açarak ilerliyorum. Eğer çuvalladığımız bir yer olursa onu kurtarabiliyoruz flashback moduyla. Yalnız oyun sardı. Yani gerçekten araç sürüşü çok daha iyi olmuş. Ya aracın yola tepki verdiğini görüyorsun. Burada biraz fazla yavaşladım. Aracın abi yola tepki verdiğini, hani o asfaltın üzerinde sürekli aynı animasyonlarla gitmediğini görüyorsunuz. Yani geçen seneki oyunda öyle bir sorun vardı. Sanki abi o araç her yerde dümdüz bir şekilde aynı animasyonda gidiyor gibiydi. Şimdi öyle değil abi.
We're approaching the pit window. You'll be on the softs.
Evet, daha kötü bir tur attım. Yani konuşurken oynamak gerçekten <laughs> çok zor. Ben şu telsiz seslerini bile kapatmak istiyorum bazen ki inanılmaz konsantrasyon kaçırıyor. İyi yardırdım, iyi yardırdım. Yine erken bir frenleme yapalım. Araç durmuyor çünkü. Neyse bunlar gelene kadar. Ya DRS açmak istiyorum ama tabii Formula 2'de yok sanıyorum o. Gerçi önümde de kimse yok. DRS'i niye açayım ki? Geç frenlemenin hataları. Fena gitmiyorum. Hadi bir tur daha atayım da. Ya bildiğin sağa sola dönesim geliyor ya. Yine son sektörü kötü atmışım. Evet. Mid season save. Ortasında da save yapabiliyormuşuz. Evet gençler. Aslında bakayım 27 dakika falan olmuş. Sesin tek taraflı geliyor. Nasıl tek taraflı geliyor ya? Abi ekran tam ortada. Abi ekran tam ortada değil gibi. Aa evet, ekran tam ortada değil muhtemelen. Aynen öyle. Bunu biraz geç fark etmiş olmamız. <laughs> Şimdi gençler buradan çıkalım. Ya bunu acaba direkt şuradan mid season save ne oluyor? Direkt oyunun içinde mi? Tam şuradan oyuna devam etme gibi bir şey varsa mükemmel.
Direkt yarışla başladığımız için tabii şey yapamıyoruz. Evet gençler, My Team modu zaten bilenler biliyordur. Yani komple bir takımı yönettiğimiz mod. Yine kendi arkadaşlarınızla şampiyonluk yapabiliyorsunuz. Başka neye bakabiliriz? Yine e-sport kısmı var. Customization. Kaskımızı buradan yapma yok sanıyorum. Klasik F1 araçları var. Baksana ya, mis gibi. Şu aracı ben hatırlıyorum mesela, döneminin en klas araçlarındandı. Evet bradalarımız. Yavaş yavaş bu videonun sonuna gelelim. Şöyle toparlamak gerekirse ya sürüş dinamiği kesinlikle çok daha iyi olmuş. Bu sonuçta bir ilk izlenim videosu. Daha ayrıntılı incelemek lazım. Özellikle yapay zeka en azından kalkışta üzerimden geçmeye çalışmadı. Yapay zekadaki iyileştirmeyi de hafif ucundan gözlemledim diyebilirim. Ama daha ayrıntılı tabii bakmak lazım. Ya ben sürüşü çok beğendim. Geçen seneki oyundan kesinlikle farklı hissettiriyor. Üzerinde çalıştıklarını ve biraz daha simülasyona yakın bir oynanış olduğunu söyleyebilirim. Bu da özellikle e-sporcular için ve oyundan zevk almak isteyenler için de bence çok önemli bir gelişme diye düşünüyorum. Benim şimdilik Formula 1 2020'den aktaracaklarım bu kadar bradalarımız. Bir başka videoda görüşmek üzere, hoşça kalın. Videoyu da beğenmeyi ve abone olmayı da unutmayın. Abone olmadan kaçmak yok gençler. Hadi görüşürüz.